Adamın biri gelse senin küçücük kızını karısı yapmaya kalksa ne yapacaksın?
Yeter! Yeter. Haddini bil.
Bilmiyorum efendim. Haddimi aşmaksa aşıyorum. Zeynep'in öğretmeniyim. Benim olduğum yerde kimse bu kızı evlendiremez.
Öğretmenisin demek. Ne güzel işte, kız varlıklı bir ailenin gelini olacak. Hayatı kurtulacak. Sevinsene.
Sizin ailenizde varlığınız da beni ilgilendirmiyor.
Peki, seni anladık. Kızın ailesi nasıl bu işe razı oluyor?
O kadıncağızın hayır diyecek hali mi var?
Olacak. Kızının istikbali için buna hayır diyemeyen niçin diyecek? Ha, istikbali orada gördülerse o ayrı.
Sen
Sen sen deyip durma. Bana doymuyor. Ama burada maalesef durumlar böyle. Sen de öğrenirsin. Şimdi git, öğrenince gelirsin.
Zeynep'i almadan hiçbir yere gitmiyorum.
O zaman sana iyi şanslar. Nevzat!
Buyurun Emir Bey.
Öğretmen hanımı istediği yere kadar götürün.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Gidiyorsun. Aradığın şey burada değil.
Sen kimi kandırıyorsun?
Yavaş ol, yavaş.
Bırak. Sen Zeynep'i veriyor musun bana?
Burada değil.
İyi, ben kendim bulurum.
Benim evimi benden izinsiz kimse arayamaz.
Göreceğiz şimdi nasıl oluyor.
Bana zorla kendini kapının önüne koydurtma.
Tekrar geleceğim. O kızı sizin elinize bırakmayacağım.
Herkese bir haller oldu vallahi.
Ben gidiyorum Nevzat.
Abi, Zahit Baba şimdi aradı, seni bekliyormuş.
Baba.